Görüyorum. Aslında bu konuda küreselleşme sürecinde Türkiye'de İslam diye bir kitap yazdım. Orada da bunu kısaca belirtmeye çalıştım. Bunu da nereden anlıyoruz? Yani bana göre bu medya ile ilgili şeyin ortaya çıkışı, sırf internet değil, özel televizyonlar ve internetin çıkması güç ilişkileri birçoğunu dünyada toptan değiştirdi. Mesela Türkiye'deki siyaseti de, sosyolojiyi de analiz ederken bence mutlaka buna atıf yaparak birçok şeyi anlamak gerekiyor. Birçok kimse bunu böyle söyleyince hak veriyor size ama siz sosyolojiyle ilgili, siyasetle ilgili analizlere baktığınızda bunun yeterince olmadığını görüyorsunuz. Demek ki yeterince anlaşılmamış diyorsunuz. Olayı kabaca şöyle tarif edebiliriz. Yani modern devletten önce belki dedelerimizin dedesinin dedesinin zamanlarında geçmişti. Daha çok insanlar aşağı yukarı kendi ailesi nasılsa aşağı yukarı öyleydi. Kişi eğitimini büyük bir kısmını aileden alıyordu. Eliyle,
Hayatını çok küçük bir coğrafi alanda geçiriyordu.
evet, eliyle dokunacağı, gözüyle görebileceği kişilerden bilgi aktarımını alıyordu. Yani en temel eğitim alanı aileydi ve kişiyi en çok şekillendiren zihnini özellikle aileydi. Ondan sonra modern devletle özellikle eğitim kurumları çıktı karşımıza. Bu sadece Türkiye ile ilgili düşünmeyin. Bütün dünya için böyle diyebiliriz veya dünyanın büyük bir kısmı için böyle diyebiliriz. Burada artık devletin ideolojisini veya görüşlerini birçoğunu eğitim kurumlarıyla insanlara enjekte edildiği, artık sırf ailenin zihni şekillendirmediği, devletin de eğitim kurumları aracılığıyla insanların zihnini şekillendirdiği bir döneme geçildi. Böylece aslında eğitim kurumları aileden bir rol çaldı. Çünkü kişiler 7-8 saatini okulda geçiriyorlar diye.
Hı hı.
Fakat şu anda öyle bir çağa girdi ki dikkat edilmesi gereken şey bu tablo alt üst oldu. Mesela Türkiye'de bir anket var. 2009'lu yıllarda bakarsak kişilerin televizyon seyretme oranı şu anda birazcık değişmiş olabilir. Aşağı yukarı aynıdır. Hafta içi 4,3 saat. Hafta sonu 4,6 saate geçiyor. Dikkat edin, 7-8 saat zaten uyuyoruz.
Evet.
Nüfusun %59 kadarı radyo dinliyor. O radyo dinleyenlerin günde ortalama radyo dinlemesi aşağı yukarı 3 saati geçiyor. İnternet de gittikçe yükseliyor. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda bizim aslında radyo, televizyonlar ve internette harcadığımız vakit muazzam. Ve kişi dikkat edin 3-4 yaşından itibaren belki ölene kadar bunlarla muhatap oluyor. Eğitim kurumları ile insanların muhatabiyeti buna nazaran çok düşük vaziyette.
Peki hangisi daha tehlikeli? Yani eğitim konusunda ailemizle baş başa olmamız mı, devletle baş başa olmamız mı?
Şimdi ben demek istediğim tehlike açısından değil mi de veya ben bir sosyolojik analiz yapıyorum. Bu aslında ailenin, şunu diyeyim, aileyle ve devletin verdiği eğitime bağlı.
Hangisini yeğlersiniz mesela?
Yani aileyle devlet eğer ki çok kötü bir eğitim veriyorlarsa, ailesinin yani çok olumsuz görüşleri varsa bu olumlu da olabilir. Ama
Peki bugün aile kaldı mı? Mesela internet kullanıcısı için anne baba diye figürler var mı?
hayır, tabii ki var, tabii ki var bunların ama demin ki şeyi söyledim yani
Var mı? Ben o artık yavaş yavaş ortadan kalktığını düşünüyorum.
şöyle rol çalıyor.
Yani referans noktası oluşturamıyorlar artık. Anne babayla konuşacak bir şey kalmadı.
Rol çalmakla beraber ailenin rolü aslında eğitim kurumlarının önemi de hiçbir zaman geçmez. Yani onu da söylemek lazım. Yani Eğitim kurumları aileden rol çaldığında da ailenin önemi geçmedi. Yine çok önemliydi ama eskisi kadar önemli değildi. Bir rakip gelmişti. Eğitim kurumları da artık o çocuğun zihnini şekillendiriyordu.
Ya mesela bugünün çocuğunun konuştuğu dili babasının anlama ihtimali yok. Var olduğu ortam ve etkilendiği ortam konusunda hiçbir kontrol, yani şöyle müdahale, şekillendirme şansı yok.
Tabii. Şimdi tabii ki şimdi bu medya gelince bu kadar geniş bir süre bilgi aktarınca insanlara, ki burada tabii şeyi de altını çizmemiz lazım. Aslında televizyondaki diziler, filmler, sitcomlar, onlar da nötr şeyler değil. Onların her birinde de bir bilgi aktarımı var. Endoktrinasyon var, manipülasyon var. O dizileri yapanlar farkında olsun veya olmasın belli bir hayat görüşünün verilmesi var. Şimdi medya hem eğitim kurumlarından hem aileden rol çaldı. Ha, aileyi de eğitim kurumları da yine önemli.
Peki siz medyanın bugün öneminin kaldığını düşünüyor musunuz gerçekten?
Tabii ki.
Öyle mi?
Yani önemini kaldığını bırakın, ben bütün dünyayı alt üst ettiğini düşünüyorum internette özel televizyonların yaygınlaşmasını.
Hangi medya? Aslında onu da bir söyleyin de.
Yani <laughs>
Ama internet mi, özel televizyonlar mı?
ikisi birden.
Sosyal medya mı medya mı?
Medya mı?
Ben bütün medyayı kastediyorum.
Öyle bir ayrıma gidiyor yani.
Sosyal medyada onun çok önemli bir alt kümesi. Sosyal medya çok önemli bir alt kümesi.
Yani siz sosyal medyanın medyanın bir parçası olduğuna mı inanıyorsunuz?
Tabii.
Öyle mi?
Tabii yani medya.
Ben de sanki medyaya maruz kalanların medyası gibi bakıyorum.
Ben şöyle bir fark olabileceğini düşünüyorum. Yani muhtevada mı?
Ha, fark.
Yok. Yani şey olarak söylüyorum. Muhtevada mı? Yoksa yani şöyle diyeyim. Şimdi eskiden hani hep şöyle bir ayrım yapılır değil mi? TRT tek kanallı dönem, yeni kanallar geldi.
Hı hı.
Orada bir kırılma var doğru. Ama daha büyük kırılma, mesela ben bir birey olarak çıkıyorum, bir YouTube kanalı açıyorum ve milyonlarca kişi beni izleyebiliyor.
Evet.
Şimdi normalde benim ana akım medyada yer almam için yine onların istediği şeyi söylemem lazım.
Tabii.
Yani bence buradaki kırılma o tek kanalın kırılmasından çok daha büyük bir kırılma. Çünkü sıradan bir insan da artık kanal sahibi olmuş oluyor. Ve tutturursa da işte binlerce, on binlerce kişi takip edebiliyor kendisini, görüşleri şekillendirebiliyor. Öyle bir fark olabilir belki.
Evet, yani bu da tabii şöyle bir şey. Bu bütün bu paylaşımlar konunun özünde esasında yalnızlık dediğimiz şeyin çok bize has olmadığını da gösterdi. Yani çok kitlesel bir şey olduğunu gördük. Sanki bir metropol normu gibi bir şey artık yalnızlık. Mesela işte Türkiye ile ilgili araştırmalar, bir başka programımızda değinmiştik. Bugün satılan, daha doğrusu inşa edilen konutların büyük bir bölümü 1+1 ya da stüdyo dairelerden oluşuyor. Yani artık çekirdek aile dediğimiz kavram bile değişmeye başladı. Tek başına yaşayanlar, yalnız yaşayanlar, bu yeni bir normal gibi ve bunun bir sürü de yan oluşumu geliyor devreye. Yani Baktığımızda artık bahçeleri insanlar balkonlarında arıyorlar. Balkonlarda küçük bahçelerle mutlu olunuyor. İşte bahçe dubleksi diye kavramlar çıktı mesela vesaire. Birçok şey de kendi içerisinde değişiyor. Peki bu...
Bir de pardon, ben bir şey demin parantez içinde söyleyip söylemeyi unuttum. Yani sırf aileden rol çalmadı medya, ben hepsini bir arada kastediyorum.
Hı hı.
Devletten de rol çaldı.
Kesinlikle.
Devletin de eskisi kadar bireyleri ve toplumu kontrol etmesinin mümkün olmadığı bir sürece gidildi. Yani bunu anlarsak Arap Baharı'nın niye şu anda olduğunu daha iyi anlayabiliriz.
Kesinlikle.
Türkiye'deki birçok siyasetle ilgili süreçlerde de devletle bireyin arasındaki ilişkinin niye değiştiğini anlamamız için mutlaka medyaya atıf yapmamız gerekiyor. Mesela 12 Eylül darbesini düşünelim basit bir şekilde. Radyoya rap rap ufak bir birlik yürüyordu. Televizyonu kontrol ediyordu. Toplumu çok kolay kontrol altına alabiliyorduk. Mesela 28 Şubat'ın...
Ama şimdi de aynı şey olmadı mı? Suriye'de yani 5 dakika içerisinde bütün ülkenin internetini kestiler. Ve kimse sesini çıkaramadı.
Hı hı.
Yani bugün internet özgürlükler diyarı falan filan, eskiden bir radyonun önüne tank getirdik mi iş bitiyordu diyoruz ama internet daha kırılgan.
Ama fotoğrafları doğru.
Bunun çok farkında değiliz.
İnternetin de yani sonsuz sınırlık, özgürlük yok ama mesela fotoğraf çekip paylaşıyorlar değil mi?
Evet.
Mesela birçok gazeteci Reuters'te paylaşıyor. Şu an biz de görüyoruz. İşte sokaklarda insanlar öldürülmüş. Yani dediğim gibi bunu bir paket olarak görmek belki yani akıllı telefon, internet hepsini bir arada görmek daha kırılmayı daha iyi resmetmesi açısından iyi olur diye düşünüyorum.
Bu uzun aradan önce Alper'in söyleyeceği bir şey vardı. Virgül koymuştuk. Hala aklında mı?
O bir önceki aradan önceydi galiba da.
Evet.
Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Evet.
Çok şanslıyız bu konuda. Çok iyi değil hafızam. Ünlülerle ilgili bir şey söyleyecektim. Bağlamı koptu ama en azından hatırladığımı söyleyeyim.
Yok, hayır.
Şimdi eskiden şöyle mesela çok itici ünlüler televizyona çıktığı zaman halk beni çok seviyor, bayılıyorlar bana dedikleri zaman ben çok garipserdim. Ya bu adamı kim sevebilir? Şimdi hani isim vermeyelim ama böyle insanlar var. Şimdi ilk başta yalan söylediklerini düşünüyordum. Şimdi bence doğru söylüyor onlar. Çünkü eskiden yüz yüze interaksiyon olduğu zaman siz sevdiğiniz insanın yanına gidip sizi çok beğeniyorum diyorsunuz. Az da olsanız. Ama kimse gidip de bir ünlünün yanına ya ben senden hiç hoşlanmıyorum, ne kadar itici bir adamsın demiyor. Çünkü birebir ilişkilerde, yüz yüze ilişkilerde bu karşı tarafın nasıl bir tepki vereceğini bilmiyoruz. İnternet bunu değiştirdi. Mesela daha geçen 1 Mayıs'ta Şahan Gökbakar'ın başına gelen ünlülerin ne kadar kırılgan olduğunu, ne kadar kolay erişilebilir, eleştirilebilir olduğunu gördük.
Evet.
Bu da enteresan. Yani mesela baktığımız zaman ünlüler belki çok büyük şoka uğradılar burada. Neden? Ya beni sevmeyen ne kadar adam varmış. Bundan sonra dikkatli söyleyeyim, tartayım söylediğimi. Hani takmıyor gibi görünüyorlar ama sonraki tweetlere bakıyorsunuz ne kadar taktıkları da belli.
Yani böyle değişik ünlülerle ünsüzler arasında da o şeyi eriten, duvarı eriten bir yeni bir ilişki de görüyoruz. Onu söyleyecektim ama hangi bağlamdaydı onu hatırlamıyorum.
Peki ben biraz da bir tüyo vermiş olayım. Vural Arıkan diyor ki Alper Bey'in Misyoner kitabında çok anlamlı ve ilginç bir yalnızlık tasviri vardı. Bahseder umarım diyor.
Oo, eski hikaye. Kitabı hafızam kötü demiştim.
Biz de merak ettik şimdi.
Kitabı da
Kendi kitabını unutacak kadar mı kötü? <laughs>
Bu iyiydi.
valla şöyle bir akademisyen vardı.
Aklında değilse.
O da işte hayatın anlamını sorguluyordu. Şimdi şöyle romanda bir sıkıntılı bir durum var. Yani otursam ben burada Suç ve Ceza'yı anlatsam adam birisi birini öldürüyor sonra vicdan azabı çekiyor derim. Dünyanın en güzel romanını. Tabii ki benimki onun eline su dökemez asla ama yani böyle bir arayış vardı. Yalnızlığı aşma arayışı, varoluşsal bir roman.
Hı hı.
Sağ olsun Vural Bey.
Peki yalnızlığın bir başka şeyine geleceğim, kırılımına geleceğim de şöyle bir yorumlara da bakmış olayım. İlyas Temel Şafak diyor ki konuklar kalabalık yalnızlıklar konusunda ne derler diyor. Aslında bazı görüşleri de paylaştık. Kadir Öncel, Alper Hoca'ya sorar mısınız? Yalnızlık akademik camiadaki insanlara olumlu mu olumsuz mu yansımaktadır demiş. Var mıdır böyle bir kategorik ayrım?
Akademik değil de geçen şöyle bir şey okudum. Bir insanın yazarlığın sırlarını konuşuyorlardı. Ben edebiyatla da biraz ilgilendiğim için dikkatimi çekti. %3 yaratıcılık, %97 internetten uzak kalmak diye tarif etmiş birisi. Tabii abartılı ama hoşuma gitti.
Çok ilginç.
Yani doğruluk payı da var. Çünkü ben ders çalışırken de görüyorum. Sürekli Twitter'da ne var? İşte yeni bir şey var mı? Eliniz gidiyor. Yani ondan kopmak gerçekten çok zor.
Bir de sanki en önemli şey oymuş olabiliyor değil mi? Yani mesela orada dönen her şey çok önemli, onun dışındaki her şey çok önemsiz gibi bir algıya da kapılabiliyoruz.
Ama şeyi de getirmek lazım. Yani bilgiyle ilgili çok büyük bir devrim de yapıyor. Yani bazı olumsuz faktörlerini sayarken olumluya da bakmak lazım. Mesela şöyle bir şeye dikkat edin. Mesela bundan bir 30 yıl öncesini alalım. Mesela diyelim Urfa'da, Ordu'da oturan bir insan Harvard'daki veya Princeton Üniversitesi'ndeki bir insana nazaran kaynaklara ne kadar erişebilir? Şimdi buralarda oturan bir insan Boğaziçi Üniversitesi veya Teknik Üniversitedeki birine nazaran buradaki bir gencin bilgi erişmesi çok daha kısıtlı olurdu.
Tam da ona gelecektim.
Harvard veya Princeton'a göre bunlar da daha kısıtlı olurdu. Fakat şimdi öyle bir şey oldu ki mesela internetten girebiliyorsunuz. Bazı tabii üniversitelerin özellikle bazı özel verdikleri bağlantılara da hele üyeyseniz o zaman siz dünyadaki belli bir konu, çok özel bir konu değilse el yazmalarıyla falan alakalı Harvard'daki, Princeton'daki Öğrenci neyi okuyorsa aşağı yukarı çok büyük oranda aynı kaynaklara aynı şekilde erişme şansına sahipsiniz. Bu olağanüstü bir şey. Mesela şu anda Platon'un, İbn Sina'nın, İbn Rüşd'ün, Gazali'nin, Thomas Aquinas'ın, Augustinus'un, Descartes'in, yani en önemli felsefecilerin birçoğunun en temel eserlerini internete girdiğinizde hazır bulabiliyorsunuz. Hiçbir ücret ödemeden bir kişi bunlara erişebiliyor. Yani bir yandan büyük bir bilgi kirliliğiyle beraber bugün felsefenin, sosyolojinin, psikolojinin en temel birçok metnine uğraşabileceğiniz bir ortam da sunuyor. Ama diğer taraftan bir bakıyorsunuz böyle bir imkanın yanında internetten mesela 21 Aralık gibi çok uyduruk bir hikaye çok ciddi bir şekilde de yayıldığını görüyorsunuz. Niye? Mesela çok mesela şey bir haber bakıyorsunuz, dikkat çekici bir haber aslı olmasa da mesela bir yere dünyaya göktaşı çarpacak şeklinde bir haber ciddi bir altyapı olmasa da daha çok dikkat çekiyor internette. Daha çok dikkat çektiği için daha çok tıklanıyor ve müthiş bir şekilde yayılabiliyor.
Hı hı.
Bir de Dunning-Kruger efekt dediğimiz, hani bazı insanların gerçekten değerli olanı bilmemesi, bilmediğini de bilmemesi, bilmediğini bilmemesine rağmen bunu yaymak için müthiş bir çaba sarf etmesi gibi bir etkiyi de görülüyor.
Evet. Ve kendi bilgisini o konudaki üst limit sayması, değil mi?
Evet. Mesela 21 Aralık'la ilgili çok uyduruk bir söylentinin geçen sene çok tartışmamızın altında internetin bu gücünün bu Dunning-Kruger efektle beraber psikolojideki etkiyle birleşmesi vardı. Ha bir yandan internet böyle işte en temel felsefi metinlere, sosyoloji metinlerine veya tarihsel birçok metne ulaşma imkanı verirken bir yandan müthiş bir bilgi kirliliğine, çok önemsiz haberlerin ciddi algılanabileceği bir şeyi de sunuyor.
Hı hı.
Yani internet için doğrusu yani bir kedi de olabilir, bir ejderha da olabilir. Aslında biz ona nasıl yaklaşacağımıza bağlı, onunla nasıl ilişki kuracağımıza bağlı. Hiç tanımadığınız arkadaşlarınızla yıllarca uzak kaldığınız kişileri bulup da onlarla yeniden iletişime geçip yalnızlığınızı da unutabilirsiniz. Fakat insan psikolojisi için daha değerli olan yüz yüze iletişim. Siz daha bir rezonans içinde beraber yemek yediğinizde, insanlarla beraber yürüdüğünüzde etkileşim kurabiliyorsunuz. İnternetten bunu sağlayamıyorsunuz. İnternette çok fazla vakit ayırmaya aradığınızda bu şekilde bir ilişkiden uzaklaşıp o zaman etkileşim içinde yalnızlık yaşayabiliyorsunuz.
Peki tam burada şunu sorayım. Şimdi tatile gittiğimizde şehir hayatından uzaklaşıyoruz büyük çoğunlukla. Daha küçük yerleşim yerlerine daha farklı bir kafa yapısıyla gidiyoruz.
Hı hı.
Ve bazen işte gazete, dergi açıp okumaya başlıyoruz. Ve o an o noktada açtığımız işte İstanbul'da bilmem nerede orada burada takip ettiğimiz gazete çok anlamsızlaşıyor. O sanki çok başka, çok gereksiz, bizden uzak bir gündeme dönüşüyor. Şimdi bu bütün dünyayı kırsal, demin bahsettiğimiz daha taşradan, daha ücra noktalardan takip edenler de nasıl bir psikoloji yaratıyor olabilir internet?
Yani her şeyi görüyoruz, bütün hayatları görüyoruz, bütün yaşamları, daha önceden şahit olmadığımız şeyleri görüyoruz. Bu bir imrenme mi yaratıyor, nefret mi? Nedir bunun tetiklediği duygu acaba?
Psikolojide şeyin önemli bir tabii insanların psikolojisi açısından önemli bir sonuç var. İnsanların genelde mutlulukları koydukları hedefle ona ne kadar yakın olduklarıyla da ilişkili. İnternetin tabii buradaki etkisi de çok önemli. İnternet insanların dünyadan haberdar olmasına mutlak olarak katkıda bulunuyor ve çok ucuz bir şekilde katkıda bulunuyor. Fakat bu tabii ki insanların hedeflerini ve hırslarını da arttırıyor. Bu sadece internette bilgi ulaşmakla da olmuyor. Aslında şu anda dünyada yayılan kültür de genel olarak hakim olan kapitalizm diyebileceğimiz sistemin içerisinde de temeli hırsa dayanıyor. Temel motorunu hırstan alan bir sistem var dünyada. Ve bu mesela dizilerle de yayılıyor. Birçok siz diziyi seyrettiğiniz zaman, o demin dediğiniz zaman filmleri seyrettiğiniz zaman o dizilerin veya filmlerin çok önemli bir kısmının teması kariyer sahibi olmak, yükselmek ve hayatını böyle bu tip hırslara adamak oluyor. Şimdi onları seyreden birçok insanın zihni de bu şekilde şekilleniyor. Bir yandan da dünyada neler olup da bittiğini gören bir hedef var. Bu tabii ki birçok insanın zihnindeki hedefi oldukça yükseltiyor. Bu tip hedef yükseltmeler başarıyı da tetikleyebilir. Fakat gerçek anlamda insanın bulunduğu noktayla hedef arasındaki mesafeyi hissettirip ciddi psikolojik sorunlara da yol açabilir. Yani böyle iki taraflı bir yönü var.
Yani bahsettiğim konunun aslında bir tarafı da gördüğümüz şeyin ulaşılmazlığı. Psikolojik olarak böyle bir bariyer de hissediyoruz. Yani mesela bazı şeyler görüyoruz, madden ona ulaşma imkanımız yok. Ama görüyoruz. Yani eskiden dört duvar arasında atıyorum farklı meclislerde, ortamlarda olan her şeyi görebiliyoruz. Bunun yansımaları nasıl olur acaba? Yani şu açıdan soruyorum. Mesela bugün birazcık böyle Instagram'da takip ettiğim birkaç tane etikete baktım. Sonra televizyona baktım. Yani biz biber gazı muhabbeti yapıyorduk. Dünyada bambaşka çok güzel şeyler oluyordu ve o güzel şeylerin bir parçası olmak istiyordum. Soru demiş ki yaşamı sosyal medyada geçirmek insanın yaratılış amacına uygun mu? Caner Taslaman bu konuda ne düşünür demiş.
<laughs> Şimdi tabii benim asıl alanım din felsefesi.
Evet.
Din felsefesi olduğu için bana da yaratılış amacına uygun mu şeklinde <laughs> soru geliyor. Yani internette insanın süre geçirip geçirmemesi yaratılış amacın açısından önemli odur tabii ki ama neyi yani şeyi sormak lazım.
Hocam şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şanslısınız yani.
Evet.
Bana şu da geliyor. Sosyal medyada olmak caiz mi diyenler olabiliyor. O yüzden <laughs> şanslısınız bence bunu.
Yok, onlar da geliyor. Şimdi şunu söylemek gerekiyor. Tabii ki insanın yaratılış amacı sonuçta kendi kanaatime göre sonuçta Biz Allah'ın yarattığı varlıklar olarak ölüme doğru giden bir hayatta kısa bir hayat verilmiş insana. Yaratılmış olduğunu bir insan anlayınca bana göre zaten hayatın amacı ancak Allah'la ilişkisi içerisinde çerçevelenebilir. Bu hayatın amacı içerisinde tabii ki insanın zamanını nerede, ne şekilde harcadığı da çok önemli. O şekilde yaklaşmak lazım ama bu sadece internet olarak bakmamak lazım. Birçok kimse internette bilgisini de arttırıyor olabilir. Yani Allah'ın sanatının ne olduğunu, evrenle ilgili şeyleri görüp de elhamdülillah deyip, Sübhanallah deyip Allah'ın o sanatını görmekten dolayı Allah'ı zikrediyor, yani anıyor olabilir. O şekilde bir internete giriş varsa zamanını hayırlı bir şekilde harcıyor demek. Dünyada ne kadar çok farklı fikir olduğunu görüyor. Bir anda
Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
olumlu ve olumsuz tarafları var. Mesela bir anda çocuk pornografisiyle de karşılaşabiliyor.
Hayır, onun dışında yani bir inananın ya da inanç arayışında olanların bütün inanç yelpazesine şahit olabilmesi iyi midir, kötü müdür?
Yani bence iyidir. Yani çünkü gerçek anlamda dini rasyonel bir şekilde algılaması, yani İslami terminoloji açısından tahkiki iman dediğimiz, yani sırf etrafı taklit ederek yaşanan bir iman değil, gerçekten araştırarak, gerçekten neyi ne olduğunu üzerine düşünerek oluşan bir imanın gerçekleşmesine sebebiyet verir. Fakat buna benim kanaatim şu, hiçbir zaman olmadığı kadar muhtacız. Çünkü dünyadaki geri kalan farklı fikirlere insanların bu kadar kolaylıkla erişmesi, kendi kültürlerinin dışında bir sürü farklı fikir olduğuyla bu kadar çok yüzleşmeleri, tarihin hiçbir döneminde, bizim bildiğimiz tarihin dönemlerinde hiçbir zaman bu kadar çok mümkün olmadı.
Hı hı.
Mesela Anadolu'da birçok insan ateizm nedir hiç duymadan yaşıyordu. Veyahut da Hindistan'da birçok insan belki kendi o çok tanrıcıdan dışında başka bir şey olduğunu duymadan yaşıyordu. Çin'de birçok insan Çin komünizmi dışında bir şey olup olmadığını ciddi anlamda duymadan, ciddi bir eleştiriyle karşılaşmadan yaşıyor, ölüyordu.
Ya onun da ötesinde yakın hissedilen şeylere dair bile yeterince bilgi sahibi olmadan yaşanıyordu. Yani kendini Müslüman kabul eden birisi İslamiyet'e dayalı çok az şeyle
Tabii. İşte taklide dayanıyordu. Derinlemesi...
bilerek yaşıyordu.
Tabii çünkü siz karşı taraftan bir size meydan okuma gelmeden gerçek anlamda inancınızı sorgulayıp onun temellerinin ne olduğunu merak etmiyorsunuz. O öyle geldi, öyle gidiyor. Başka türlü nasıl olacaktır gibi bir hisle yaşanıyor ve süreç devam ediyor.
Evet. Ya bunları bir programda gerçekten konuşmak isterim.
Bu tabii çok...
İnşallah da öyle bir fırsat yaratacağız.
Evet.
Orçun Özelkök demiş ki sakın tek başınalıkla yalnızlığı karıştırmayın demiş. Bu arada böyle dil polisliği yapmış gibi olmayalım da bu kadar adını andık. Ne kadar da hatalı yazılan bir şeydir değil mi? Genelde yalnız olarak yazıyoruz ama önce L sonra N var. Çünkü kelimenin kökeni yalınlıktan geliyor. Yalnızlık. Yalnızız dostlarız. Neyse.
Serdar Bey bir şey söyleyebilir miyim bu konuda?
Şöyle tam sözü de sana vereceğim. Oh pardon, özür dilerim.
Aman dikkat.
İki tane şey açtım. Ferhat Chili Peppers demiş ki söyleyeceğimle ek olarak.
İlginçler.
Köyden şehre taşınan bir bireyin yaşadığı kültürel yalnızlık nasıl çözülebilir? Şehirli köylü algısı ne kadar değişti diye demiş. Sonra bu konuya da gelelim.
Tamam.
Buyur.
Aslında iki türlü ilişki var. Bir tanesi sosyal medyadayız ikimiz de. Karşılıklı bir ilişkimiz var. Hep onu konuştuk. İşte bu ne kadar arkadaşlıktır, ne kadar değildir. Aslında olayın bir de şu yönü var. Mesela birimiz sosyal medyada, birimiz değil. O zaman nasıl bir ilişkimiz var? Yani ben sosyal medyadayım, siz değilsiniz ve sizi rahatsız ediyorum değil mi? Aile içinde, konuşmalarda. Rahatsız ediyorum çünkü sizi dinlemiyorum. Televizyon açıyorsunuz, işte üçe bölünmüş ekran. Anchorman şey yapıyor, laptopuna bakıyor. Birisi konuşuyor, diğeri de cep telefonunu kurcalıyor. Spor programlarında, münakaşa programlarında çok olan bir şey.
Tabii tabii. Bir de şöyle bir şey, ben bile gözüm biraz ayırdım mı isyan başlıyor. Bu kadar yazıyoruz, niye okumuyorsunuz, niye şey yapmıyorsunuz diye.
Yani normal hayatta da bazen mesela ya bir kırmızı ışığa yakalansam da bir kontrol etsem.
Tabii.
Birileri ne dedi acaba? Ya, çok enteresan. Orada başka bir gerçeklik daha var. Burada da bir gerçeklik var. Bazen orası çok fazla rol çalıyor buradan ve aklınız hep orada oluyor. O Alone Together kitabında da kadının anlattığı bir şey var. Bir kafenin önünden geçiyorsunuz mesela. İnsanların hepsi cep telefonunda yine kaybolmuşlar. Hiçbirini tanımıyorum ama o insanları özledim. Yani keşke burada olsalar. Yani o insanlar orada değil çünkü. Yani zihnen işte.
Dün kalabalık bir arkadaş grubuyla affedersiniz yemekteydik. Böyle güzel de bir yemekte. Sürekli bir yemek geliyor. Arkadaşlar yapıyor ve masamıza getiriyor. Yemeden önce bir 4-5 dakika herkes onun fotoğrafını çekmekle meşgul ve ben de o anların fotoğraflarını çektim. Sonradan baktığımızda bayağı ilginç hallerde.
Tabii internet kendi içinde ahlakta nötrdür. İnternet kendi içinde, yani belli sitelerde siz bambaşka bir ahlak, belli sitelerden bambaşka bir ahlak alırsınız. Yani İslam siteye girirseniz.
Yani şöyle mesela karşı karşıya dururken şimdi belli bir duruşumuz, oturuşumuz var.
Evet.
Ama mesela diyelim ki işte elektronik iletişimde bu yok.
Hı.
Veya bir ses tonumuz var, mimiklerimiz, jestlerimiz var. Bunlar yok.
Hiyerarşiler, hiyerarşik büyük küçük, patron işçi, yöneten yönetilen hiyerarşilerine karşıt daha insanları işin doğrusu özgürleştirici gibi olmak gibi bazı bence olumlu yönleri var internetin.
Evet. Cinsiyet bile bilmiyoruz mesela.
Onları da şey yapmak lazım. Fakat diğer taraftan insanlar tabii yüz yüze etkileşimleri zayıflayınca biz insanlarla iletişimimizde ahlaki normlarımızın temelinde olan şeylerden biri empati. Başkasıyla iletişim kurmaz. O rezonanstan geliyor. Yüz yüze iletişim azaldıkça empatinin, ahlakın temeli olan bir şeyin azalması gibi bir sorun olabilir diğer yandan. Eğer ki bu sosyal medya kullanmadan bahsetmiyorum. Yani insanlarla iletişimi, yüzle iletişimi azaltacak şekilde bir kullanımdan bahsediyorum. O zaman böyle bir etkisi olabilir. Fakat bunlardan bence daha da önemlisi şu. Dünyada her şeye karşı hakim bir kültür var. Bu işte Amerika'nın özellikle temel ve Avrupa'nın sürükleyicisi olduğu, ekonomik ilişkilerin çok temel bir belirleyici olduğu bir kültür. Şimdi dünyadaki sisteme bu güç hakim olduğu için Özel televizyonla yapılan dizilerde, filmlerde ve internet üzerinden akan bilgilerde özellikle bu kültürün bir yayılması olduğu, bu kültürle yerleşen bir ahlakın yayılmış olduğuna da dikkat etmemiz lazım. Ha başka bir kültür dünyanın egemen kültürü olurken internet yayılsaydı belki böyle bir ahlak değil başka bir şey yayıldı. Ama şu andaki ahlakta mesela hırsların ön planda olduğu, para ilişkilerinin ön planda olduğu bir yapı olduğunu da, internetle beraber bunun da yayılmakta olduğunu da ve sırf internet değil yani televizyonla beraber de bunların da yayılmakta olduğuna da dikkat etmemiz lazım. Ama dediğim gibi bu aslında internetin internet olmasından kaynaklanan bir şey değil.
Hı hı.
Dünyadaki, çünkü internet bir şeyi hızlı bir şekilde yayılırsa her şeyi eşit şekilde hızlı yaymıyor. Tabii ki dünyanın hakim kültürünü en hızlı şekilde yayılıyor. Yerel olanı da siz dünyaya duyurma şansınız oluyor. Ama hakim olan sistemin yaygınlaşmasına karşı yerel olanın onunla rekabet gücü ve avantajları eşit oranda değil.
Sevgili Caner Hocam, bugün aynen
Çok söyleyecek şey olan bir konuyla noktaladık.
bu güzel bir kapanış oldu. Furby'yi de konuşturup konuşturup tekrar uyuttuk.
Alper Hocam da bir ahlak sosyolojisi ilişkisi de bir uzmandır aslında. Tam enteresan bir konuya girmiştik.
Dediğim gibi bu konuların hepsini not ediyoruz.
Ama şey yok.
İnşallah daha başka bir fırsatta daha uzun uzun tamamen bunlara odaklanarak da konuşmaya çalışacağız. Efendim bu hafta süremizin sonuna geldik. Tatsız olaylarla dolu bir gündemde gerçekleştirdik. Yalnızlığa baktık. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle beraber olduğunuz için, gece boyunca mesajlarınızdan dolayı, sorularınızdan dolayı da ayrıca teşekkür ederiz. Konuklarıma tek tek çok teşekkür ediyorum. Bizlerle beraber oldukları için bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz ve önümüzdeki hafta tekrar buluşmak üzere. Sağ olun, iyi sabahlar.